Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Aslan Burcu ile devam ediyoruz sevgili aslanlar. bir yedi Nisan haftası Aslan Burcu seni neler bekliyor buna bakacağız. Yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Aslan olan herkes izleyebilir arkadaşlarım. Yalnız niyetime abone olan, beğeni atan ve yorum atan arkadaşlarım dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için abone olmayı unutmayın, beğeni atmayı unutmayın. Haydi bakalım bütün abonelerin, beğeni atanların, yorum atanların niyetine kartlarımı çekiyorum Aslan Burcu'm. Bu arada arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Süper teşekkürden yapacağınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içerisine ekleniyor. Ee, sizler de destekte bulunmak isterseniz bulunabilirsiniz. Ayrıca destek olan arkadaşlarıma, az ya da çok demeden destek olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Ee, hangi niyet, hangi dilek, hangi istekle desteklerinizi yapıyorsanız inşallah tez vakitte gerçekleşsin. Önce genel enerjilere bakacağım. Sonra klasik tarotla devam edeceğim sevgili aslanlar. Şu düşen kartımı da bir alayım. Bu arada çok güzel bir kart geldi. Ee, arkadaşlar Pars benim kedim biliyorsunuz. Pars'a özel bir shorts kanalı açtım. Ee, sizler de e, o kanalımıza gelirseniz minnettar olurum. Ee, kanalın linkini açıklamalarda ve yorumlarda sabitleyeceğim. Şu kart düştü, o yüzden aldım. Ee, şimdi genel enerjilerinize baktığımda sevgili Aslan Burcu'm, bir takım olaylar var ve sen olaya farklı bir açıdan bakamıyorsun. Böyle bir at gözlüğü takmışsın, sadece olaya bakıyorsun. Hayır diyor. Farklı bir pers- perspe- perspektiften bak, konuşamadım. Ee, eğer ki farklı bir açıdan bakarsan, yani şöyle bir adım geri çekilip farklı bir yerden bakarsan hayatındaki olaylara, sonraki sıçrayışın sana kazanç getirecek dedi. Özellikle yazın tadını çıkar, çünkü yaz ayı senin için neşenin geldiği ay. Zaten Nisan ayı bakımı bu, biliyorsunuz, Nisan bir yedi Nisan arası. Artık diyor ışığın, neşenin, yazın tadını çıkarma zamanı geldi. Asla geri çekilme, çünkü hayatına köklü bir değişim geliyor dedi arkadaşım. Bazı değişimler, bazı gelişimler yaşayacaksın ama kesinlikle kendine güvenmiyorsun. Ee, birazcık da negatif düşünceleri, duygularla kendini blokajlıyorsun. Hani yok ya, düşündüm düşündüm olmadı, olmuyor işte, olmadı işte, olmayacak işte gibi kelimelerle kendini blokaj koyuyorsun. Dikkat et, kendine güvenirsen eğer ki büyüyüp gelişeceksin olarak verdi. Bir de kafanda bir takım konuları lütfen muhakeme et. İyi düşün. İyi düşün, ondan sonra karar ver. Çünkü bundan sonraki eylemlerin hayatının değişimine sebep olacak eylemler. O yüzden birazcık daha dikkatli düşünmen gerekiyor diyor. Ve dünya kartı düştü. Dünya kartı bir tamamlanmaktır. Aslında istediğin bir işin gerçekleşmesidir. Tamamlanma döneminin başladığını gösterir arkadaşlar. Peki bakalım neye istinaden bir tamamlanmadan bahsediyor bize. Haydi bakalım klasik tarotla devam edelim.
Şimdi Aslan Burcu'm haneye gelecek güzel bir haber dedi. Şimdi burada içinde bulunduğun ortamda hanenize gelecek olan güzel bir haber var. Para onlusuyla diyor ki bu kutlamayı beraber yaşayacaksınız. Hane halkı ile birlikte. Ee, hatta adak adamış olabilirsin. Birilerini sevindirmek, bir çocuk mutlu etmek gibi. Gibi gibi gibi. Ee, bunu da gerçekleştireceksin diyor ve bu tamamlanmanın aslında bir takım evraklarla alakalı olduğunu ve bir seçme seçilme işiyle alakalı olduğunu. Çünkü Asa Beşlisi diyor ki rakiplerin var. Bak rakiplerin var. Görüyor musun? Rakiplerin var ama sen seçilen tarafsın. İşte bununla alakalı bir tamamlanma. Bu da muhtemelen senin iş hayatınla alakalı olacak diyor. Bir takım evrakları da halledeceksin ve artık işin oluşma dönemi başladı. Yani tamamlama süreci içerisine girmişsin diyor. Bu süre içerisinde arkadaşım etrafın biraz kıskanç insanlarla dolu. O yüzden hayatında beklediğin güzellikleri ya da eylemleri çok fazla paylaşmamaya gayret göster. Devam ediyorum. Savaş arabası, kılıç yedilisi, aşıklar, kılıç kraliçesi, kule ve kupası. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan Aslan Burcu'm, bir yıkım yaşamışsın. Evet, kalbinde kırık, kılıçlarını çekmişsin. Hani böyle bir hesap sormak, hesaplaşmak gibi de niyetin, dileğin, isteğin de var. Ee, ama burada diyor ki karşı tarafın sana bir teklifi olacak. Bir konuşma teklifi, barışma teklifi, tekrar beraber olma teklifi. Böyle bir teklif olabilir çünkü ellerinde çiçeklerle sunacak sana bu teklifi. Senin istediğin teklif diyor ama. Senin istediğin teklifi yapacak. Ama aşkla yapacak. Ve bu sonrasında bu ilişkide ipler senin elinde. Savaş arabası diyor ki yönetecek olan da yön verecek olan da sensin bu ilişkiyi. Çünkü karşı taraf dediğim gibi aşkla bir adım atacak sana. Ve burada son kararı verecek olan da sensin. Ve benim gördüğüm kadarıyla da eller tekrardan birleşecek olarak veriyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kupa Kraliçesi, Para Şövalyesi, Asa Üçlüsü, Asa Dokuzlusu, Kupa Dörtlüsü ve Kader Çarkı. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan arkadaşım. <clears throat> Bak, etrafın çok tehlikeli. Bak arkandan iş çevirenleri görüyor musun? Arkandaki karakterleri görüyor musun? Şimdi dost görünen bir sürü karakter var. Sen derin derin düşünceler içerisindesin. Ee, ama bu dost görünen karakterler seni birazcık böyle belki de nazar olarak bilmiyorum sekteye uğratmış olabilir. Şu an diyor ki hayatın stabil, devam ediyor. Hiçbir beklentin yok. Hiçbir iş yönünden, aşk yönünden beklentin yok. İnsanlara bunu göster. Etrafındaki insanlara bunu göster. Hiçbir şekilde hiçbir beklentin yok. Hiçbir şey için uğraşmıyorsun. Stabil devam eden bir hayatın var. Etrafındaki insanlara bunu göster. Çünkü bu insanların enerjisi seni gerçekten tıkamış. Ve kader çarkı diyor ki kadersel olarak sen zaten dönüşüm, şifalanma, iyileşme süreci içerisine girmiş gözüküyorsun. Sadece şu etrafındaki insanlara birazcık dikkat etmen gerekiyor diyor. Bir de sevgili Aslan Burcu'm, burada almak istediğin bir şey varsa, bu bir ikramiyedir, bu bir maaştır, bu hak ettiğin bir iştir, benim dediğin bir şey, belki bir mirastır, senin olan sana geliyor dedi. Yani hak ettiğin bir şey var ve bunu alacaksın olarak veriyor arkadaşım. Bu haftada bu gerçekleşebilir diyor. <clears throat> Peki sevgili aslanlar, Katina ile devam edelim bakalım. Katina aklımızdaki kişinin duygusu, düşüncesi, eylemi acaba ne söyleyecek? Katina bir aşk kartıdır biliyorsunuz. Bakalım bize bir yedi Nisan haftası için ne verecek arkadaşlar? Haydi bakalım Katina bize ne söyleyecek? Şimdi Aslan Burcu'm, yorumlara ve açıklamalara Pars'ın kanalının linkini paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan e, Shorts kanalımıza abone olursanız bizi de çok memnun edersiniz. Şimdi arkadaşlar e, <clears throat> Katina'ya baktığımda niyet ettiğin kişiyle alakalı döngü, kısır döngü haline dönüşmüş. Çünkü burada diyor ki tecrübe edilmiş olaylar, yani daha öncesinde yine yaşanmış olayları verdi. Ee, belki de bu kişinin sana adım atacak yüzü yok. Ama yatağın kartıyla diyor ki tehlikeli, etrafı tehlikeli, senin de onun da, belki de kıskançlık manasında tehlikeli ama birinden bir yardım alacak, birinden bir destek alacak ya da akıl alacak da o şekilde karşına çıkacak. Kalbinde sevgisi yoğun arkadaşlar. Gerçekten kalbinde sevgisi yoğun ve seni gerçekten masum görüyor dedi. Ama bu adımı atabilmesi için birinden bir destek alması gerekiyor ve o desteği de alacak olarak verdi. Evet, peki Aslan Burcu'm, o zaman süreç böyleyken ben ne yapmalıyım diye soralım bakalım. Öfkenin coşkusu, ağır ihanet, büyü, iki kart birden geldi. Güvenin kalbi, başarı tomurcukları. Normalde dört kart alıyordum. Bu kart yapışık geldi. Şimdi arkadaşım burada ilk olarak bana diyor ki bir öfke var yüreğinde ve bu öfkenin genellikle ardı hayal kırıklığıdır. O yüzden öfkene hakim olmaya çalış dedi. Ve aynı zamanda bir ihanet. Bu ihanet ama bir başkasına ihanet değil. Kendine ihanet ediyorsun. Kendine. Belki çok fazla haksızlığa göz yumuyorsun. Belki hak etmeyene değer veriyorsun. Ne olursa olsun kendine ihanet ediyorsun. Buna birazcık dikkat et. Gerçekleştirmek istediğin şeyler var. Hayallerin var, planların var.
Gerçekten istersen gerçekleştireceksin. Çünkü diyor ki ruh harekete geçtiğinde her şey mümkün. Ve sen bunu gerçekleştirebileceksin. Sadece ben kendime güveniyorum de ve sen kendine güvenirsen emin ol herkes sana güvenir. Ve ben kendime güveniyorum dersen de başarı elde edersin diyor. Ve yapışıp gelen kartımda diyor ki sabrın ödüllendirilecek. Bakın burada hep kendine güven bir başarı var dedi. Burada diyor ki artık başarının tomurcuklarını alma zamanı. Sabrın ödüllendirilecek dedi sevgili Aslan Burcu'm. İnşallah da öyle olsun. Evet, beğenen, abone olan herkese şifa olsun arkadaşlar. Aldım, kabul ettim yazarak totemimize dahil olmayı unutmayın. Size uyan alın, uymayana evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.